Putin'in ben ihaneti affetmem sözü.
А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Şöyle söz doğru da zamanı doğru değil. Bu e, eski bir röportaj.
Касается этой авиационной катастрофы, <clears throat> то прежде всего хочу выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших.
Şimdi Rusya ile ilgili yorum yapınca herkes işlerin çok ciddi bir devlet aklıyla yönetildiği gibi bir kanaatle hareket ediyor. Doğru tabii, yani bütün devletler devlet aklıyla, ama yani kişisel hırsların da bazen bu tür olaylara yol açabileceği ihtimalini şahsım adına ben büyük bir yani e, emin bir şekilde söyleyebilirim.
I don't know for a fact what happened, but I'm not surprised.
Do you think, do you, do you believe?
There's not much that happens in Russia that Putin's not behind, but I don't know enough to know the answer.
Rusya içinde başka yapılar e, bunu yapmış olabilir. E, yabancı istihbarat örgütleri de küçük bir e, ihtimal de olsa yapmış olabilir.
Я слышу взрыв или хлопок, как сказать. Ну, обычно, если взрыв на земле, то он с эхом, да, а то просто вот бух! Я поднял голову и вижу белый дым.
yüzde doksan dokuz nokta dokuz suikast olduğu konusunda hemen herkes hemfikir.
Мы не дадим этому повториться. Защитим и наш народ, и нашу государственность от любых угроз.
Prigojin'in uçaklarına bakım yapan, onlara bu hizmeti sunan A Grup diye firma, bu firma Timchenko isimli bir Rus oligarka ait. Ve bu Timchenko'nun da Şoygu'yla ortaklığından bahsediliyor. Yani tuhaf bir durum ama uçaklarına bakım yapan firmanın sahibi efendim Şoygu'yla bağlantılı bir isim. Burası çok e, bence dikkate değer.
Процентов! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Diğer taraftan şöyle bir durum da var. Bakınız, ben bir başka bir boyut açayım. Yani öyle görünüyor ki Wagner'in bu zamana kadar olan geçmişiyle ilgili e, her şey silinmek isteniyor. Wagner e, mensubu e, Hayatını kaybedenlerin mezar yerleri mesela Kırım'da, onlar da yok ediliyor. Burası çok ilginç. Ee, yani Wagner'le bağlantılı her şey sanki yok ediliyor, silinmeye çalışıyor.
Silinmeye çalışılıyor.
Ee, Yeniçerilerin de böyle bir durumu olmuştu. Yani Yeniçeri ocağı lav edildiğinde Yeniçeri mezarları da e, ortadan kaldırılmıştı. Gerçi sonradan tekrar restore edildi bir kısmı falan ama bakın bu, bu çok ilginç bir, e, yani iki yapıyı benzetme açısından söylemiyorum ama e, bu şekliyle dikkate değer bir olay.
Можно садиться.